Bir fuhuş aleni bir şekilde insanlara süsletilerek anlatılıyor ya. Stüdyokiler yıkılıyor. Alkış, kıyamet, bravo, üst komşudanmış. Hele o ses yok mu? Aa! Ya! Cem Yılmaz'ın dediği gibi hani biz marjinaldik? Türkiye ne kadar çağ atlamış değil mi? Her şey var. Fuhuş, zina bunlar artık suç olmaktan çıkmış zaten. Bunlar suç olmadığı için de ne yazık ki gazetecilikte de çağ atlanılmış. Mesela biz görevimizi yapamıyoruz. Nasıl yapamıyoruz biliyor musunuz? Bir insanın ahlaksızlığını ortaya koyuyorsunuz. Falan kişinin hakkında böyle bir iddia var. O kişi apar topar çıkıyor, diyor ki bu bir iftiradır, bunu ispatlayın. Sonra bunu ispatlamak için görüntüleri ortaya koyuyorsunuz. İlgili şahıs çıkıp diyor ki bu benim özel hayat. Özel hayatı ihlalden dolayı bu sefer sen suçlanıyorsun. Tazminat, yayın durdurma, bir sürü sıkıntı. İşin en garip tarafı da bu ahlaksızın arkasında kanunlar duruyor. Devlet duruyor. Evet, bu adamın özel hayatıdır. Karışamazsın. Diyorsun ki ya buna tahsis edilen bir makam var. Bu makamda yapmış. Adam ben yatak odasına girip de çekim yapmamışım ki. Ya makamında bunu yapmış. Ya da gitmiş falan yerde böyle bir sıkıntı yaşamış. Yok diyor. O onun özel hayatı. E nihayetinde bizim de bu şekilde sesimiz kısılıyor. Yani karı koca çıkıyorlar. Konu ne? Benim çocuğum kocamdan değil. Kimden? Cengiz olabilir diyor kadın. Olabilir. Nasıl ya? Cengiz kim? Üst komşu. Ya kadını kaldırıp iki silleyle dışarı atmıyorlar da çocuğunuzun D N A'sını getirelim. Kocası orada, kendisi orada. D N A sonucu açıklanacak ya. Tık tık heyecanlı bir müzik fonunda bizi bekletiyorlar. Sanki deprem olmuş, enkaz altında dört yaşındaki çocuğu çıkaracağız. Herkes sus pus, stüdyo buz kesmiş. Açıklıyorum. D N A testinde bekliyor Acun Ilıcalı gibi. Çocuk dı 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 üst komşunuzdanmış. Kadındaki bir havaya sıçrayışı. Evet, sanki madalya kazanmış. Hele kocası olacak o zındık yalandan işte ayağa kalkıyor. Ne? Nasıl? Nasıl oldu ya? Ulan dönüp de kafayı yemiyor. Oracıkta yığılıp ölmüyor. Yerin altına girmiyor. Olsun ben çocuğu vermem diyor. Karısı tekrar dönüp diyor ki nasıl vermezsin diyor. Ben sana söylemiştim, ben sana söylemiştim diyor. Stüdyo ortamında ya. Ertesi gün bizim gündem maddemiz bu. Ermenistan Azerbaycan'la ilgili savaş ilan etmiş. Azeri soydaşlarımızdan birkaçı hayatını kaybetmiş. Biz kepazeliği konuşuyoruz. Hayasızlığı konuşuyoruz. Kıyametin alameti gibi bir şey bu ya. yirmi beş otuz sene öncesine kadar Bizim mahallemizden yabancı bir delikanlı geçtiğinde yolu kesilirdi. Hayırdır delikanlı, sen ne geziyorsun? Ya da biz oturduğumuz mahallenin kızlarına namusumuz gözüyle bakardık. Geldiğimiz duruma bak. Çok zor mu bu gayrimeşru ilişkilerin suç sayılabilmesi? Ya evli barklı bir adamın karısıyla ilişkiye girmek suç olmalı ya. Adına Müslüman dediğimiz bir ülkede ya bir erkeğin bir kadınla zina yapması günah. Günahın olduğu bir yerde sığınmışız özel hayat. Ya senin özel hayatınla sen benim hayatımın içine sıçıyorsan bu senin hayatın olamaz ya. Tamam kanunlarla falan yapamıyoruz ya, Allah rızası için bari şu fuhuş olaylarını bizim evimize sokmayın. İlkel bir çağa geri mi dönelim? Televizyon mu açmayalım? Oturuyorsun gündüz programı. Çocuklar evde, sen anne baba çıkmışsın işe gitmişsin. Çocuk açmış televizyonu, aa, ağzı açıkta dinliyor. Dedikoduya da biraz meraklı bir toplumuz. Ya yıllar yılıdır B B G evi, o evi, bu evi ya dayattıkça dayıyorsunuz ya. Ekrana iki tane karşı cinsten yan yana gelince birbirimize işaret ediyor. Var bir şey. Ne kadar ahlaksızca bir durum bu ya. Kız bekar, oğlan bekar. Yok bizim bir gönül ilişkimiz yok diyor. Yanlış anlaşıldı. Nasıl bir level atlamışız ya? Çocuğum kocamdan değil, üst komşumdan olabilir. Başka komşuların da mı var? Hadi bunlar normal sıradan vatandaş. Hadi Allah belalarını versin. Hadi diyelim ki özel hayatları. E biz kelli felli belediye başkanlarını anlatıyoruz. Belediye başkanı çıkıyor mahkemede diyor ki evet diyor, o kadından ben bir şeyler yaşadım evimde. Kutlama yaptım diyor ya. Adam evinin içerisinde grup olarak toplanmışlar. Kutluyorlar birbirlerini ya. Bizim belediye başkanımız evet önüne gelene atlıyor ama biz sahip çıkarız. Ve toplumda buna seyirci kalıyor. Genel başkanı bu işin üzerinde yakalandı, hala milletvekili olmuş. Biz de sağda solda adımız çıkacak diye ödümüz kopuyor. Ben rantçı olmadığımı ortaya koymak için buram buram terledim, ağladım, suçlama ağır geldi bana. Tecavüz etmişsin diyor. Adam diyor ki olsun, başkasının ırzına geçmek daha iyi diyor. En azından ben rantçı değilim. Senin yardımcın gırla para götürmüş, elli milyon lira hesabında para çıkmış diyorsun. O rant değil diyor. O hanımefendi için öyle konuşmayın diyor. E biz bunu eleştirirken beri tarafta bir fuhuş aleni bir şekilde insanlara süsletilerek anlatılıyor ya. Stüdyokiler yıkılıyor. Alkış, kıyamet, bravo, üst komşudanmış. Hele o ses yok mu? Aa! Ya!
Cem Yılmaz'ın dediği gibi hani biz marjinaldik? Bir gün çıkar amcası yeğeniyle beraber olur. Bir gün çıkar falan kişi falan kişiyle yakalandı. Bir gün çıkar benim çocuğum üst komşudan. Ya şu milletin sesine bir kulak verin. Millet kafayı sıyırmak üzere. Norveç miydi, Hollanda bir yerde bir tane adam kendi öz kızıyla ilişkiye girmişti. Aylarca konuşuldu. Avrupa bile kabul etmiyor bu tür pervasız, bu kadar uçkur işlerini ya. Sığınmışlar, laik bir ülkeyiz. Ya laiklik tamam amenna da şeriatla yönetilmiyoruz da. Ya bizde ahlak da mı yok? Ya RTÜK illaki Abdülhamit'e hakaret edildiği zaman mı ceza verecek? RTÜK illaki bir dizide sigara içilmesine mi ceza verecek? Kadeh göründü, gönderin cezayı. Halkı bilmiyorum neye teşvik etmekten dolayı hakkında dava açılan gazeteciler var. Yahu halkı teşvik etmektir bunun adı. Zinaya teşvik ediyor. Ha bu normalmiş diyor çoluk çocuk. Sokakta sosyal deney yapıyor zibidinin teki. Kıza diyor ki falan erkeğin elini tutarsan ben sana beş yüz lira para veririm. Gidip tutuyor, diyor ki dudağından öpersen de bin lira veririm. Toplum olarak da mal mal oturmuş sadece izliyoruz. E saldıralım mı? Yok. Herkes kendi adaletini uygulayamaz. Adalet nerede? Adalet yok. RTÜK ya benim mahallem onun mahallesi yok kardeşim. Namussuzluğun mahallesi olmaz. Adaletsizliğin, haksızlığın, hukuksuzluğun mahallesi olmaz. Ya nereye kadar gidecek bu? Bu televoleler eskiden çıkardı, frikik verdi diye az sonra frikik frikik. Onlar sanatçı kesimlerdi. Falan hanım arabadan inerken siz böyle yapın, biz bir kare çekim alalım, frikik. Halkın, toplumun ahlakını bozuyorlar diye kaldırıldı. Şimdi halkın kendisi yapıyor bunu. Niye? Rahat, kafa dinç. Benim özel hayat. Özel hayata müdahale suç. Anlatmaya korkuyorum. Tutuklanacağım diye. Bir üniversite düşünün. Üniversitenin rektörü aynı üniversitede bir hocayla erkek, saçım kadar bıyığı var ya, aynı yatakta cinsel münasebette bulunuyorlar. İsmini veremiyorum. İsmini vermeye çekiniyorum. Çünkü dönüp inkar edecek. Sen gitmişsin bir üniversitenin rektörüsün. Aynı üniversitede bir hocayla cinsel münasebet yaşıyorsun. Erkek bir hocayla. Bunun ayıbını yaşayacağına, intihar edip hayatına son vereceğine, akşam da evine gidip çoluğuna çocuğuna merhaba çocuğum diyorsun ya. Bunu anlatırken benim elim ayağım karışıyor. Hadi diyor ki bunu ispatla. Tamam diyorum, ispatlayayım, görüntüyü ortaya koyuyorum. Evet o benim diyor ama benim özel hayatıma müdahale edildi. Mahkemeye koşuyor, benim yayınımı durdurmaya çalışıyor.
Halk kendini öldürse ne? Ve size yemin ediyorum bu işten YÖK'ün haberi var ya. YÖK bunda sessiz kalmış. Bir şey yapmıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a parlatıp sunmuşlar. Cumhurbaşkanı'nın haberi yok. Adam götürmüş atamış o üniversiteye. O üniversitede bu ahlaksızlığa tahammül edemeyen yirmi üç hoca lanet olsun demiş, kaçmışlar. Kepazeliğin bu rezaletin içine sokmuşlar. Diş geçirebildikleri öğrencileri. Şimdi bana sorun, ben çocuğumu üniversiteye göndereceğim. Nasıl yapacağım ben bu işi? YÖK'e diyoruz Mabel Matiz'in sorusu ne alaka diyoruz. Çıt yok abi, ölü taklidi ya. Görüntü gidiyor YÖK'e, kayboluyor abi görüntü. Dilekçe veriliyor, müfettiş geliyor, bütün bilgiler veriliyor. Yok. Didim Belediye Başkanı ne yaptınız ki ben kalkıp da bu rektörü açıklayayım? Yayınımı durdurdular. Mahkemelik oldum otuz sene sonra. Ya Atabay diyor ben yaptım diyor, adam hala diyor Atabay'a iftira atmışsın. Senin gazeteci olmaz olsun. Benim gazeteciliğim yerin dibine batsın ya. Kurban olsun benim gazeteciliğim sana. Bir kadının mağduriyetinden bahsediyorsun. Kadınlar sana lanet okuyor. Bu rektör kendini çok iyi biliyor. Öğretim görevlisi de kendini çok iyi biliyor. Öğretim görevlisine soru soruyorlar. Kimdi diyorlar bu sana şey yapan? Hatırlamıyorum diyor ya. Hala o öğretim görevlisi görevinin başında, biliyor musunuz? Kanım çekildi, her gün bir şey daha duyuyorum diyorum. Ya Rabbi yok bu sondu diyorum. Yok sonu gelmiyor. Bitmiyor. Adım artık tecavüz, porno, seks olaylarını araştıran gazeteciye çıkmış. İhbarların yüzde yüzü öyle geliyor. Mehmet Bey bu da bunu becermiş. E ne diyeyim kardeşim? Ama ben söz veriyorum, onurluca hareket yapmazlar, YÖK de sessiz kalırsa bu işi aleni bir şekilde oturup bana neye mal olursa olsun bu işi bütün çıplaklığıyla, görüntüleriyle vereceğim. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten kendinize çok iyi bakın. Allah korusun. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Devran dönmüş. Lut kavmini mumla arıyorum izlediklerimin karşısında. Hoşça kalın. Görüşürüz.